Evet arkadaşlar, tuş aydınlatmamızı değişmiştik. Daha önceki videolarımda belirtmiştim. Gündüz olduğu için tam belirgin değildi arkadaşlar. Şu anda tuş aydınlatmalarımız bu şekilde kırmızı yanıyor. Çok hoş oldu yani arkadaşlar. Eskiye nazaran iyi oldu yani, kırmızı. Ayrıca daha önceden ibre aydınlatmalarımızı da yapmıştık arkadaşlar. Şu kısmı yeşil led yaptım arkadaşlar. Artı sağ cam açma tuşu, o da kırmızı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu uygulama için video çekmiştim. Böyle kısa da olsa görüntüsünün nasıl olduğunu size de göstermek için bir video çekeyim dedim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.